Herkese merhabalar. İngiltere'den, Cambridge'den hepinize selamlar. Bir süredir video çekmeye fırsatım olmamıştı ama İngiltere'den size zaten bir video çekmek istiyordum. Epeydir e, laboratuvarda çok yoğun çalışmalarım var. Yeni makalelerimi gönderdim. Bir de Brüksel'e bir seyahatim oldu. E, bir Solvay konferansında konuşma yaptım e, geçen hafta. Bundan ayrıca bir videoda bahsedeceğim. Daha önce komünite postlarında paylaştım. Ancak bundan detaylı bir videoda bahsedeceğim. Bunun, bu videonun konusu İngiltere'deki bulunma sebebim, burada yaptığım şeyler ve birkaç buradan e, gözlemlerimi e, paylaşacağım. İngiltere'ye yaklaşık Eylül ayının başında geldim Japonya seyahatimden sonra. Burada öncelikle bir konferansa katıldım yaşamın başlangıcı üzerine. E, Cambridge Üniversitesi'nin Yaşamın Başlangıcını Araştırma Merkezi tarafından organize edilen bir konferansa katıldım. Ondan sonra da buradaki e, çalışmalarıma devam ettim. Burada zaten bir pozisyonum var. Cambridge Üniversitesi'nin kolejlerinden bir tanesi King's College'de bir e, genç akademi üyeliyim. Bir Junior Research Fellow denilen bir pozisyonum var. Bu pozisyonu kullanarak hem İngiltere'de araştırma yapabiliyorum, akademik e, araştırmalar, hem de kolejin imkanlarından yararlanıyorum. Ve aynı zamanda da burada birlikte çalıştığım, doktoramda da birlikte çalışma fırsatı bulduğum insanlarla e, araştırma e, işbirliklerimizi, kolaborasyonlarımızı devam ettiriyoruz. E, Eylül ayından beri de yaklaşık onlarla meşgulüm. Burada kolejin hemen yanında çok güzel bir e, dairem var. İşte burada üye olduğunuz zaman koleje size çeşitli imkanlar veriyorlar ve burada yaşama şartlarınız epeyce güzelleşiyor. Cambridge Üniversitesi birazcık değişik bir sistemi olan bir üniversite. İlk başta buradaki birazcık kolejler sisteminden bahsetmek istiyorum ki kafanızda otursun Cambridge Üniversitesi'ne kolejler ne e, diye. Cambridge Üniversitesi'nin örneğin otuz bir tane koleji var. Oxford'un yine benzer sayıda koleji var ve bu kolejler sistemi İngiltere'de de aslında yalnızca Cambridge ve Oxford'a mahsus bir sistem. Belli başka yerlerde ona benzer olmasını istedikleri sistemler var ama tam buradaki gibi işlemiyor. Bu kolejler birbirlerinden bağımsız entiteler, yani bir aslında burada yaşam alanı sağlayan çeşitli kurumlar. Cambridge Üniversitesi bunlarla organik bir ilişki içinde ama hani bunlar tabii ki kendi hallerinde otonom enstitüler gibi düşünebilirsiniz. İşte kendi öğrencilerini alıyorlar, kendi üyelerini seçiyorlar, kendi gelenekleri var. İşte her birinin kendine ait yaşam alanları, kütüphaneleri, önceki işte çeşitli mezunları var. İşte buradaki kolejler biliyorsunuz daha önce bir anlamda manastırvari yerler olduğu için her birinde bir ibadethane, bir şapel, bir kilise var. Bir yemekhanesi var. Genellikle bu işte Harry Potter benzeri gördüğünüz bu işte yemekhaneler buralarda. Kolejlerin yemekhaneleri bunlar, üniversitenin değil. Kolejlerin üyeleri var. Dediğim gibi burada yaşama alanları var. Yani aslında burada yapılan şey üniversitenin haricinde insanlara yaşama, yemek yeme ve ibadet etme imkanı sunan yerler buralar. Şunu sağlıyor aslında Cambridge'deki kolejler diğer yerlerde olmayan şekilde. Fakültelerin haricinde insanları bir araya koyarak ve insanların etkileşmesini sağlayarak onlara sosyalleşme alanı sağlıyorlar. Ne bileyim, Harvard'daki mesela benim doktoram sırasında etkileşimde bulunduğum insanların çoğu kendi fakültemdeki, kendi departmanımdaki insanlardı. Büyük ölçüde işte fizikçilerdi. Onun dışında bir iş yapmak istersem diğer departmanlara gidiyordum. Gün bittiği zaman da evinize gidiyorsunuz. Evinizde ayrı bir yerde artık kalıyorsunuz. Ama burada öyle değil. Burada eviniz kolej. Departmanınız, araştırma yaptığınız yer, laboratuvarınız üniversite. Üniversitenin departmanı. İşte öğlen yemeği olduğunda, akşam yemeği olduğunda, gün bittiğinde geldiğim yer kolej oluyor ve burada diğer fakültelerde, diğer alanlarda araştırma yapan, ne bileyim klasik üzerine çalışan, linguistik üzerine çalışan, tarih üzerine çalışan, yine çeşitli başka bilim dalları üzerine çalışan insanlar da bunu yaptığı için bu sefer bunlarla etkileşim halinde bulunabiliyorsunuz. Ve her kolejin aslında birbirinden ufak farkları olan çeşitli kültürleri var. Bu da buraya birazcık canlılık katıyor. Yani kolejlerin kendi aralarında ufak çekişmeler var. Birinde olan gelenekler öbüründe yok. Birinin üyeleri işte ne bileyim daha fazla matematikçi var, daha fazla fizikçi var. Birinde daha fazla diyelim ki tarihçi var. Böyle ufak farklılıklar var. İşte kolejler diyorlar ki en güzel yemekhane bizim, en güzel şapel bizim vesaire diye. Bu benim mensup olduğum King's College en işte bilinen haliyle şapeliyle meşhur bir kolej. Burada işte Cambridge Üniversitesi yazdığınız zaman bu ortaya çıkan e, görsellerde ki Gotik Şapel aslında King's College'in, Cambridge Üniversitesi'nin değil. Buranın mezunları arasında mesela bu sene e, Nobel ödülü alan Hinton var, fizik Nobel'i alan. Ondan önce işte Sydney Brenner var, Fred Sanger var, iki Nobel'li. Keynes var. E, en meşhur mezunlarından bir tanesi herhalde Alan Turing'tir. Bu şekilde bir yer ve dediğim gibi burası aslında benim hem Cambridge'de kalıp burada insanlarla etkileşmemi sağlıyor hem de bir anlamda ben burada yaşarken aynı zamanda departmanda da çalışmak istediğim insanlarla çalışabiliyorum. Buradaki sistem gerçekten o açıdan unique. Yani dünyada başka bir yerde ben böyle bir sistem görmedim. Harvard'da da böyle bir sistem yok. Kültürel açıdan epeyce size zenginlik sağlıyor bu. Bahsettiğim yine üyeliklerle de buraya gelip buranın imkanlarından faydalanabiliyorsunuz. Çeşitli bursiyerler yine veriyor kolejler. Bunları kullanabiliyorsunuz.
Ya benim burada bulunma sebebim işte doktoramın sonrasında belli bir zamanım var. Bu zamanı serbest bir şekilde düşünmek, yazmak için kullanmak istiyordum ve birazcık konfor alanımın dışına çıkıp daha az bildiğim disiplinlerde kendimi açmak istiyordum. Çünkü bunun için zamanım daha sonra daha az olacak gibi duruyor. Özellikle işte kendi grubumu kurup profesörlük gibi bir pozisyonda olduğum zaman yani daha serbest düşünebileceğim, kendi araştırma konularımı kendim deneyimleyebileceğim zamanım azalacak. Onun için bu vakti o şekilde değerlendirmek istedim. Şu an yaptığım şey biraz jeokimya işi öğreniyorum. Birazcık da daha önce de birlikte çalıştığım en yakın çalışma arkadaşlarımdan bir tanesi, en yakın çalışma arkadaşım hatta yine John Sutherland ve onun grubundan kimya öğreniyorum ve birlikte çalışma yapıyoruz. İki tane makale bitirdim burada. Onları gönderdim. Doktoramda üzerine çalıştığım konunun taş manyetizması kısmına, birazcık jeoloji kısımlarına bakıyorum. İlginç bir deneyimim oldu. Mayıs ayında buraya konuşma vermeye geldiğim zaman konuşmaya katılanlardan bir tanesi işte buranın dünya ve gezegen bilimlerindeki, yani aslında jeoloji departmanının bölüm başkanı katıldı ve bu adam dünyadaki işte manyetik taşları kullanarak jeoloji yapıyor, paleomanyetizma yapıyor. Ve benim konuşmama katıldıktan sonra işte konuşma sonrasında bir araya geldik ve bana şey dedi, hani bu manyetizma araştırmalarında duyduğum en heyecan verici gelişmelerden bir tanesi işte organik kiral moleküllerle manyetizma arasındaki bir ilişkiyi daha önce duymamıştık. Bu işte benim üzerine çalıştığım sis etkisinden bahsediyor ve bunun hayatın başlangıcına etkisinin olması tabii onun ilgisini çekti ve bu departmanda bununla ilgili bir pozisyon açtı. Yani işte manyetit taşları, manyetik taşlar dünyada homokiralitenin ortaya çıkmasında oynadığı rol nedir gibi bir pozisyon ve bunun altında birkaç insan buraya aldı. İşte doktora sonrası seviyesinde ve ben bu insanları şimdi bir anlamda çalışıyorum, bir anlamda benim e, kafamda olan bazı deneyleri yapıyor onlar. Onlarla birlikte onların ekspertizini öğreniyorum. Onlar da işte benim bu çalıştığım konunun birazcık daha detaylarını e, inceliyorlar. O açıdan çok verimli bir şey. Çünkü ben onlardan bir şey öğreniyorum bilmediğim bir alanda. Onlar benden bir şey öğreniyor. O açıdan bayağı mutluyum. Diğer bir kısmı da işte Cambridge Üniversitesi'nin haricinde yine bu moleküler biyoloji laboratuvarı var. L M B denilen. Burada çalışmalar yapıyorum. Şu an onun için keyfim yerinde. Hem e, kolejde kültürel açıdan epeyce besleniyorum diyeyim. İnsanlarla oturup konuşarak hem de araştırmalarım bir anlamda yeni bir perspektif kazandı. Burası tabii kültürel açıdan çok ilginç bir yer. E, Newton'un bulunduğu yer, işte Darwin'in bulunduğu yer. E, onların bazen çalıştıkları yerlere, onların e, bulundukları kolejlere gitme fırsatım oluyor. Oralarda çünkü arkadaşlarım var. Buralarda hani edindiğim ilginç deneyimler oldu. Onlardan birkaç tanesini size anlatayım. David Catling benim yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Hatta en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Birlikte hayatın başlangıcı üzerine bir video çekeceğiz. Sözünü verdim. Birazcık tembel davranıyoruz bu konuda ama bunu yapacağız. O buraya geldi. Konferans sonrası bir hafta kaldı benim ve burada biraz vakit geçirip çalışma yapmak için. David aynı zamanda zaten İngiliz, işte bu bölgenin insanı. Ailesi de burada yaşıyor. Burada kaldı ve onun daha önce burada okul zamanından tanıdığı ve Darwin'in kolejinde çalışan bir arkadaşı var. Arkadaşı bizi Christ'a davet etti, yani Darwin'in kolejine. Ve işte oraya gittik. Ee, orada David'le işte ve onun arkadaşıyla biraz oturduk. Sonra bizi şeye çıkardılar. Darwin'in lisans öğrencisiyken kaldığı odaya çıkardılar. Darwin'in masasında oturduk. Onun odasına girdim. Onun işte baktığı pencereden koleje baktım. Yatak odasına girdik. Buralar kolejin üyelerinin genellikle kullanabildiği yerler, e, girebildiği yerler. Onun arkadaşları sayesinde buraya girme fırsatım oldu. Hatta buradan birkaç fotoğraf da paylaştım. Darwin'in masasında otururken bize bir de profesyonel fotoğrafçı getirdiler. Graham. Graham aynı zamanda hem fotoğrafçı hem de Cambridge Felsefe Cemiyeti'nin üyesi. Cambridge Philosophical Society üyesi. O işte bizim fotoğraflarımızı çekti ve onunla da biraz etkileşim halinde olduk bu işte koleji e, gezerken. Sonrasında Graham bize şey dedi, e, size bir hediye getirdim dedi. Darwin'in bir mektupları var. Beagle Letters denilen, biliyorsunuz Darwin Beagle'a binip işte dünyanın çeşitli bölgelerini gezip buralardan veri toplayıp doğal seçilim fikrinin aslında altını dolduruyor ve bu fikir o gözlemlerin neticesinde ortaya çıkıyor. Darwin'i buraya gönderen kişi onun Cambridge'den mentörü, botanikçi Henslow. Henslow aslında birazcık onun doktor hocası gibi bir şey o zamanlar için düşünürsek. Burada hatta Henslow'un botanik bahçesi falan da var. O da çok ciddi gözlemleri olan bir insan. İşte bu Beagle'a gidileceği zaman aslında Henslow'u davet ediyorlar. Ama Henslow sanırım eşinden izin alamıyor ama öğrencisini öneriyor Darwin, işte diyor ki e, o da asilzadedir, işte sizi memnun eder, akıllı bir insandır. Aslında yanına zengin bir centilmen arıyorlar giderlerken. Ama Darwin tabii bunu çok iyi değerlendiriyor. Yani o gezi sadece bir centilmenin maceraperest bir gezisi olmaktan ziyade bilim tarihinin en önemli gelişmelerinden bir tanesi olan evrim fikrinin temelini oluşturan gözlemlerin yapıldığı yer oluyor. Ve Darwin'in Henslow'la olan mektuplaşmaları var. Bunlar yayınlanmıyor aslında ama bunlar tabii aile bunları saklıyor. Ve Cambridge Felsefe Cemiyeti bunu yayınlıyor.
Ama private press olarak, yani içeride kapalı bir baskı olarak yayınlıyor. bin dokuz yüz altmış yılında bunları yayınlıyor dediğim gibi private olarak. Felsefe Cemiyeti'nin yayınladığı bu baskı iki yüz elli kopya olarak yayınlanıyor ve Graham'ın söylediğine göre sadece iki kopya kalmış. iki yüz kırk dokuz ve iki yüz ellinci numara. Şu anki Cambridge Felsefe Cemiyeti'nin başkanı da Claire Barlow, Darwin'in birkaç kuşak sonraki torunlarından bir tanesi. Ve onun imzaladığı kitabı bize hediye etti. Beni çok mutlu etti tabii ki bu. Onu göstereyim istedim size. Extracts from Letters Addressed to Professor Henslow by Charles Darwin. Bu da Claire Barlow'un imzası. on dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde imzalamış bize. Bu benim kopyam. Bu da David'inki. Yine aynısı. Böyle bir bağlantımız oldu. Bu beni tabii çok mutlu etti. Yani para verip arabil-, alabileceğiniz bir şey değil. Aynı zamanda bunu Darwin'in torunu imzalamış olması ve bunun bir daha bulunamayacak bir kopya olması da onu tabii ayrıca değerli yapıyor. Beni çok mutlu etti. Yani bazen işte şans sizi doğru zamanda doğru yerde bulunduruyor. Bu şekilde bir hediyeyi almak tabii beni çok çok duygulandırdı. Bununla da bitmedi. Ondan sonra yine aynı arkadaşı bizi Trinity College'e götürdü. Bu sefer Newton'un eşyalarını görmek açısından falan. Bu Wren Kütüphanesi'nde belli bölgelere ziyaretçi olarak girip işte Newton'un Principia'sını vesairesini görebiliyorsunuz ama giremediğiniz başka bir bölgesi var Wren Kütüphanesi'nin. Orada Newton'un ölüm maskesi var. Ben onu çok görmek istiyordum. Bu işte öldüğü zaman üzerine alçıyla birlikte onun gerçekten yüzüne değmiş ve öldüğü zaman yüzünü işte baskısını çıkarmış bir ölüm maskesi var. Onu gördük. Oradan çıktık. Sonra işte şair var meşhur. Lord Byron denilen romantik bir şair. Çok genç yaşta ölüyor Türklere karşı savaşırken. Bu Byron ilginç bir adam. Hatta doktora tezimde ona teşekkür ettim onun şiirlerini. Çünkü çok okuyordum. İlginç bir portre. Onunla ilgili konuşurken işte Trinity College'de bize işte şeylerimizi soruyorlar tabii işte siz ne, ne araştırması yapıyorsunuz? David'e bana sordular. Konu yaşamın kökenine geldi. Tabii insanlar şeyi merak ediyor, dünyanın dışında başka bir yerde, e, yaşam var mı vesaire diye. Sonrasında bunları konuşurken şey diye sordular bize. Peki dünyada başka bir yerde yaşam var mı diye. Tesadüf o ki biz de ondan bir önceki hafta David'le burada bir kafede otururken bir iddiaya girdik. Cambridge'in iddiaları meşhur, işte Stephen Hawking'le Kip Thorne'un girdiği bir iddia var kara deliklerle ilgili. Hatta burada iddialar kitabı olduğu falan söyleniyor başka bir kolejde. Dedik ki madem Cambridge'deyiz, King's College'e de yakınız, iddialar kitabının olduğu yere, biz de bir iddiaya girelim. Ben dedim ki işte iki bin elli yılına kadar yaşamın ilgili tartışmasız bir bulgu keşfedemeyeceğiz. David de keşfedebileceğiz olduğunu düşünüyor. Çeşitli argümanlarımız var. Onun çeşitli argümanları var. Öyle iddiaya girdik. Dedik ki iki bin elli yılında eğer ben kazanırsam o bana işte Londra'dan bir takım elbise alacak, Savile Row'dan. Ben de ona bir sanat eseri alacağım. Ona benzer fiyatta. İddiamız bu. Bunu anlattık. Bakın biz böyle düşünüyoruz. Benim böyle düşünme sebebim o. David'in böyle düşünme sebebi o. Böyle de bir iddiaya girdik diye. Onu anlattıktan sonra insanlar böyle dinlerken wow, this is such an interesting story. Yani çok ilginç, ilgi çekici bir hikaye. Bunun ulusal televizyonda olması lazım dedi bir anda ve hemen şeyi aradı. Dedi ki işte komünikasyon, yani kolejin iletişim sorumlusunu aradı. Dediler ki hemen buraya gelin, çok ilginç bir hikaye var. Odaya geldiler, hikayeyi onlara anlattık. Hemen bunu çekelim. Olur mu? Olur. Dediler ki yarın gelin size Trinity College'de, buranın işte Newton'un mezun olduğu en meşhur kolejlerinden bir tanesi. Orada size bir şey ayarlayacağız. Nedir o? Ve böyle bir e, ortam, işte çok eski bir odaya bizi oturttular. Kolejin ilk kimya profesörlerinden bir tanesinin e, odasına. Böyle bir şöminenin önünde oturduk. İki tane koltuk. Ne soracaklarını bilmiyoruz. Sonra bize bir kağıt verdiler. Dediler ki bunlar sorularınız. Okuyun, bir beş on dakika düşünün falan diye. Bizi sonra orada kayda aldılar. Ve bu kayıt hala yayınlanmadı. Ama yayınlanacak. Trinity College bunu kendisi yayınlayacak. Bu hem işte buradaki olan konferansın bir anlamda tanıtımı şeklinde hem de bu iddia üzerinden birazcık yaşamın başlangıcı alanına farklı bir bakış açısı sunması açısından ilginç bir sohbet oldu. Öyle birkaç günde hem bu Darwin'in odasını görme, onun oturduğu masaya oturma, onun eşyalarını görme fırsatım oldu. Hem bu kitap Henslow'un mektuplarını alma şansım oldu. Hem de böyle bir fırsat elde etmiş oldum Trinity College'de bu hikaye üzerinden işte kendi araştırmamda neler düşündüğümü biraz anlattım. Bu şekilde ilginç bir yer. Yani Cambridge'de böyle şeyler başınıza gelebilir. Hani birazcık tabii şansım da yaver gitti ama birazcık da buradaki insanların benim işte David'in bu tarz ilgilerimize ilgi göstermesinin aslında bir neticesi. Yani bu şeyin güzel bir örneği. Yani ortamın sizin ilgilerinizi bir anlamda benimseyip sizin ilgilerinize size anlatabilmenize o fırsat vermesiyle alakalı bir durum. O açıdan çok mutluyum. Burada birkaç ay daha kalmaya devam edeceğim. Christmas'ı burada geçirmeyi planlıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Tabii hala şeyle pozisyonum devam ediyor Harvard'da. Hatta maaşım da oradan geliyor. Oraya da gidip geliyorum. Bu ay sonunda yine Harvard'da bir uğrayacağım on günlüğüne. Ve tabii ki Solvay ile ilgili videoyu da ayrıca sizler için çekeceğim. Umarım bu anlattıklarım ilginizi çekmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.